Nasıl oldu bu kalp krizi işi?
Anamın etrafında bu kadar hain varken mi soruyorsun bu soruyu abi?
Yahya abim Elvan ablamı konaktan kovmuş ya. Bu evde onun adı anılmayacak, gari Elvan yok dedi. Halis anam da fenalaştı. Bir de bana dedi ki, biz bu hale nasıl geldik Gülsiye dedi.
Sen Elvan'ı evden mi kovdun lan?
Senin anamı evden kovma hakkın var. Benim karımı kovma hakkım yok mu?
Bana gücün yetmedi, Elvan'a mı yetti lan? Ha?
Abi! Abi yapma!
Bunlar ağzını burnunu kırarım.
Abi yapma! Abi!
Yürü git lan şuradan! Ne yaptı kovdun lan karını? Ha? Hırsızlık mı yaptı, namussuzluk mu yaptı? Senin adına evine leke mi getirdi? Lan sen kimsin de benim bacım benim evimden kovuyorsun?
Senin bacın, senin sevdan için anasına da kocasına da ihanet etti.
Yavaş lan! Anam suçsuzmuş gibi konuşma. Anam bir anayı darp ettirdi. Senin karın da aslanlar gibi karşısında durdu. Ne konuşuyorsun?
Suçlu da olsa ana o ana. Sen anana kıymet vermiyorsun. Ama benim anam benim kıymetlim abi.
Elvan? Tamam kızım ağlama gel. Tamam tamam tamam. Arkadaş ne ağladınız ya? Of, bir salın tamam.
Sen sarılıyorsun, sen bunalıyorsun abi.
Sübhanallah. Zehra.
Efendim abi?
Anam çıkınca konağa götürürsünüz tamam mı?
Affettin mi abi?
Yok da kızım anamızı bu halde otelde bırakamayız değil mi? Olmaz.
Ha. Doğru. Doğru diyorsun, tamam. Olmaz.
Elvan kızım sen de artık konağa gidersin tamam mı?
Ama abi Yahya.
Başlayacağım şimdi Yahya'sına. Tamam bitti gitti işte haydi.
Abi. Kusura kalma ama senin sözünün üstüne söz demek istemem. Diyeceğim yalan olacak.
Ben o konağa dönmem abi. Anam iyileşinceye kadar buradayım. Ama sonra...
He sonra?
Nare sağ olsun. Bana başımın üstünde yerim var dedi. Ben onda kalacağım.